Herkese selamun aleyküm. Kıymetli ve değerli izleyiciler. Şimdi benden alan tarama alan abiler, kardeşler bazen bana işte bazı şekiller atıyorlar. İşte Yılmaz Usta bu işaret midir? Veya işte bu şu işarettir diye. Şimdi bu videomuzda bu işaret nedir? Veya nasıl olur? İşaret olması için ne gerekir? Ne tür bir işçilik veya işaret dememiz için şekil, figür nasıl olması lazım? Bunlardan bahsedelim biraz. Şimdi bakın, bu kaya gördüğünüz üzere üzerinde bazı şekiller var. İşte şurada kanal gibi örneğin. Ön tarafında çukurlar var. İşte şurada murç izine benzer. Şu kısımlarında. Ayrı bir kaya hemen yanında. Bak burada da görüyor musunuz? Değişik değişik şekiller var. Şu oymaya benziyor. Ama değil. Hemen yanında yine göstereceğim. Şu. Şimdi dikkatlice ikinci sefer gezelim. Kıymetli dostlar. Etrafını böyle. Bak. İlk bakmamız gereken ne bizim? Simetrik mi değil mi? Bakın. Hiçbirinde herhangi bir simetriklik yok. Görüyor musunuz? Yani yuvarlaksa yuvarlak, kare ise kare, dikdörtgense dikdörtgen. Özellikle mezar işaretlerinden bahsediyorum. Hiçbirisinde herhangi bir simetriklik yok. Peki ikinci bir unsur neydi? Murç izi. Yakından incelediğimiz zaman herhangi kayda değer buralarda murç izine kesinlikle ve kesinlikle rastlamıyoruz. Yok çünkü. Peki bu neden böyle olmuş? Veya diğer kaya. Şimdi değerli izleyiciler, sebebi şu. Dünya oluşurken veya kayaç, örneğin kayaçtan bahsediyoruz. Bu kayaç oluşurken ısıma, soğuma sonucu. Yani erime, sonra gerneşme ve şekil alma sonucu oluşurken içerisinde kalan hava kabarcıkları Bu soğarken püskürme yapıyor. Bu şekiller bu şekilde oluşuyor işte. Değerli izleyiciler. Şimdi bölge mükemmel bir bölge. Ha burada gerçekten muazzam işçilik olup da yapılan işaretler de var. Onlara da birkaç tanesini sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi bölge zemini kayalık bir bölge değerli izleyiciler. Şimdi burada <clears throat> bazı figürler var. İşaretler var. Oymanın haricinde bahsettiklerim. Orası biraz daha ileride, uzak düşüyor yani bana. Oraya kadar gitmeyeceğim ama burada size başka mesela bakın bu bir işaret değerli izleyiciler. Şimdi altında da yarım kalan işaretler var. Onları da ben sizlere anlatacağım. Bakın. İnşallah yakın çekimden net görünür. Şimdi şu kısımlarda tıraşlamayı görüyorsunuz. Murç izi, tıraşlama. Şurada bakın. Bak şurada da ayrı ayrı yarım kalan bunlar. Şimdi bak şuradaki buraya bir murç çakılmış. Buraya çakılmış. Buraya çakılmış. Burada 1, 2, 3 tane. Yani şöyle diyeyim. İşaret yapılmadan önce aslında yeri belirlenir bu şekilde. Veya yuvarlaksa. Önce bir çember altına alınır. Veya daire altına diyeyim. Dikdörtgense dikdörtgen olarak kenarları bir belli edilir. Murçlarla işaret vurulur. Ondan sonra iç kısmı oyulmaya başlar. Burası bırakılmış. Oraya yapılmış. Değerli izleyiciler. Şimdi Mesela şurada var. Bu doğal. Tamamen doğal. Tamamen doğal. Burada bazı hiperoglifler de var. Bazı şekiller de var. Hiperogliflerle alakalı da doğal olanları var. İnsan eliyle yapılanları var. Şimdi araziyi örneğin keşif yaparken şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir, gerçekten orası yaşam yeri mi veya mezarlık alan mı? İki, toprak yapısı veya arazi yüzeyi. Üç, işaretler. Dört, işaretler orijinal mi değil mi? Bu da doğal. Şurada da ters çevrilmiş bir tane küp parçası var, kocaman canı. Orada kalmış. Bakın. Bunlar hepsi de doğal işte değerli izleyiciler. Onlar da lapya. Lapya denir onlara yani. Zaten işaret kendini çok iyi belli ediyor. Bu arada burada nasıl bir işaret var değerli izleyiciler? Bak, bunlar hepsi lapya. Görüyor musunuz? Zaten işaret ben buradayım diyor. Bu da değerli izleyiciler balık işaretine benziyor. Ama değil. Çünkü işarete baktı mı işaret olacak. Benzemeyecek yani. Bu çok önemli. Şimdi şuraya geleceğiz. Bakın. Küçük bir oyma var. Küçük bir oyma. Bakın. İnşallah görünüyordur. Murç izleri. Küçük bir oyma. Alan böyle.
Değerli izleyiciler. Şimdi bakın. <clears throat> Şurada bir şey daha gördüm. Bu da bir nal. Görüyor musunuz? Çok da bozulmamış, tahrip olmamış. Şimdi değerli izleyiciler, örnek veriyorum. Bak biraz önceki atnalı. Yani bu bile burada bir yaşam olduğunu gösterir aslında. Yeter mi? Yetmez. Biraz önceki bahsettiğim unsurlar önemli. Bakın burada da görüyor musunuz? Yani bakıldığı zaman ben buradayım demesi lazım. Şurayı da biraz önce ben açtım. Doluydu içerisi. İşaret değil maalesef. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Burada gerçekten mükemmel bir yaşam olmuş. Çünkü yer 10 numara bir yer yani. Gelelim şuraya. Mesela bakın. Bu da aynı şekilde bir işaret. Değerli izleyiciler, saygılarımla Allah'a emanet olun.